Selam arkadaşlar, ben Naz Aydemir. Prehistorik arkeoloji alanında çalışıyorum. Bugün Türkiye'nin en güçlü hazinelerinden biri olan, üzerinde birçok profesörün, arkeologların çalıştığı, tüm dünyanın ilgisini çekmeye başaran Göbeklitepe hakkında konuşmak istiyorum. Göbeklitepe'nin Neolitik döneme ait olan radyokarbon analizleri 12.000 yıl öncesine dayanmaktadır. Karbon analizi bize organik madde bulunan nesnelerin yaşı hakkında bilgi veriyor. Verilere göre bu mekanda kullanılan objeler en az 1400 yıl öncesine dayanmakta. Her toprak parçasında bir tapınak, bir buluntu ve eski insanların varoluşuna dair bir kalıntı bize sunmakta. Şanlıurfa'da bulunan Göbeklitepe şu anda üzerinde bulunduğu beyaz kireç taşından oluşan dağlık araziye ters olarak kahverengi bir topraktan oluşan yuvarlak bir tepe görünümünde. Günümüzde Göbeklitepe'ye gittiğimizde maalesef yanınızda bir rehber yoksa dairesel çukurların içerisinde bulunan kabartmalı taşlar size çok büyük bir keşif alanında olduğunuzu hissettirmiyor. Ancak durum hiç de öyle değil. Göbeklitepe bütün dünya genelinde insanlığın varoluşundan itibaren kimi zaman barınak, kimi zaman da ibadethane olarak kullanıldı. Orada kullanılan semboller, taş aletleri, insanların kullandıkları birçok süs objelerini ve buluntular tüm dünyada fazlasıyla ilgi görüyor ve hala da araştırmalar sürüyor. Bütün arkeologların göz bebeği haline gelen Göbeklitepe'de günümüze kadar gelen olağanüstü bir tarihi miras olarak kabul edilmekte arkadaşlar. Göbeklitepe'yi ne kadar önemli olduğunu bize veren ilk ipucu ilk kazılarda bulunan 8 ve 10 arası ton ağırlığında prepaleolitik döneme ait taş heykellerden dolayı geliyor. Yani bize verilen, bizim karşılaştığımız ilk buluntular bunlardı. Bu dönem insanlığın sadece temel ihtiyaçlarını üretmek için bir araya geldiği, hiç kimsenin kimseye ihtiyaç duymadığı bir dönem olarak biliniyor. Ama bu buluntular durumun aslında hiç de öyle olmadığını bize göstermiştir. Bu insanların 10 tonluk bir taşı taşımak için neden bir araya geldiği ve bu taşları taşıyıp diktiği oldukça ilgi çekici. Bu taşları taşımak için insanların bir araya gelmesi birlikte bulunduklarının bir göstergesi. Taşların üzerindeki keçi, boğa, yaban domuzu ve benzeri dönem hayvanlarının figürlerini insanların henüz taş yontmayı dahi bilmediğini düşünürsek bana oldukça heyecan verici geliyor. Göbeklitepe ilk olarak 1963 yılında keşfedildi. Ama kazılarına 1994 yılından itibaren başlandı. 2018 yılında ise tarihi miraslar listesine alındı. Göbeklitepe gizemi hala çözülmemiş olmasına rağmen üzerine yazılmış pek çok makale ve söylenti var. Mesela biz şu an Paleolitik çağda sanatın üst Paleolitik dönemden başladığını kabul ediyoruz. Fakat Göbeklitepe durumun böyle olmadığını bize gösteren en önemli kanıtlardan biri. Hala bu konu üzerinde çalışan birçok profesör var arkadaşlar. Bir sonraki videomda ise bu çalışmalara ve makalelere değineceğim. Şimdilik hoşça kalın.